Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Bir kişi bana bir soru yöneltirse, İslam'da kadının değeri nedir? Ben ona şu cevabı veririm. Hazreti Fatıma Zehra'nın hayatını okuyun ve kadına değer nasıl olur görün. Hazreti Fatıma radıyallahu anha eve gelirken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkar, onu kucağına alır ve öperdi. İşte İslam'da kadına verilen değerden bir kesit. Peygamberin son çiçeği Bi'setten 5 yıl önce dünyaya gelmiştir. 605 yılında hicri olarak. Bir diğer rivayete göre hicretten bir yıl önce 609 yılında. Bir üçüncü rivayette Bi'setten 5 yıl sonra 615 yılında dünyaya geldiği söylenmektedir. Kanaatimizce 605 daha doğru, sahih olan görüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün çocukları Hazreti İbrahim hariç hepsi Mekke'de dünyaya gelmiştir. Fatıma'nın manası sütten kesilmiş. Onun lakabı vardı. Lakabı Ümmü Ebiha, biliyorsunuz Arapçada Ümm veya Eb kelimesi geldiği zaman lakap manasını taşıyor ve annesinin, yani babasının annesi olarak lakaplanılırdı. Ondan sonra Bu tabi künye olarak. Künye olarak Ümmü Ebiha, eb veya üm kelimeleri geldiği zaman biz bunu künye olarak alıyoruz. Bir de lakap var. Lakap ya bir medhe, övmeye dalalet ediyorsa ya da yermeye, o zaman lakap oluyor. Hazreti Fatma'nın lakabı da birisi Zehra'ydı. Beyaz, aydınlık yüzlü, çok kullanılan buydu. Bunun dışında Betül, iffetli, namuslu, Allah'a yönelen, Kevser, bolluk, bereket manasında, misli Ebiha, babası gibi, Tahire, tertemiz, Ümmü Hasan, Zekiye, zeki, kavrayışlı veya Raziye, itaatli, alçak gönüllü. Onun 5 tane çocuğu vardı. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Muhsin, Hazreti Ümmü Gülsüm ve Hazreti Zeynep. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetlik kadınlarının en üstünü şu 4 kadındır. Birisi İmran'ın kızı Meryem, diğeri Huveylid'in kızı Hatice, diğeri Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma ve diğeri de Muzahim'in kızı Asiye. Cahiliye'de kadınlara bakış açısı, kadınlara değer verilmezdi. Kız çocukları diri diri gömülürdü, alınıp satılırdı, hiçbir değeri yoktu. Şimdi böyle bir dönemlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma doğduğunda yüzü ayın 14'ü gibi parlayacak ve o sevincini Mekke sokaklarında dile getirecek. Ve Hazreti Fatıma biraz büyüyünce elinden tutacak, Mekke'nin bütün sokaklarında dolaştıracak. İşte İslam'ın kadına verdiği değer. Ve Hazreti Fatıma küçüktü. Ukbe bin Ebi Muayt gibi azılı müşriklerden gelecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin orada namaz kılarken sırtının üzerine deve dölüsü bırakacaklardı. Yani bu insanlar namaz kılarken bir insanlara bile saygıları yoktu. İbadete bile saygıları yoktu. Ve hemen Hazreti Fatma'yı çağıracaklar. Hazreti Fatma gelecek, hiç korkmadan o parçayı alacak, onların üzerine fırlatacak.
İşte Hazreti Fatma'nın cesareti. Bir gün Hazreti Fatıma çok küçüktü. Mekke müşrikleri gelecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yakasından tutacaklar. Diyecekler ki şunu şunu söyleyen sen misin? Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kainata tevhidi haykırdığı için evet benim diyecekti. Hazreti Fatıma küçük, korkacaktı tabi. Bir günde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yürürken üzerine toz toprak atacaklardı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün üstü başı toz toprak olacak. Eve gelecek, kapıya vuracaktı. Hazreti Fatıma kapıyı açacak. Ve babasını önce tanımayacaktı. Sonra biraz durduktan sonra tanıyacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içeri girecek ve Hazreti Fatıma onun yüzünü silerken ağlayacaktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu teselli edecek. Diyecekti ki zararı yok, suyla temizler inşallah. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, işte Hazreti Fatıma. Tabi hicret zamanı gelecek. Zulümden ibadeti tam manasıyla yapılamadığı için namaza bile saygıları olmayan bu insanlardan Medine'ye gidilecekti. Ve Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Ali'nin annesi ve birkaç sahabi ile yola çıkacaklar. Peygambere Kuba Mescidinde yetişeceklerdi. Hazreti Fatıma Medine'de tabi yaşı da büyüyor ve talipleri çoğalıyordu. Hazreti Ebu Bekir talip olacaktı. Hazreti Ömer talip olacaktı. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma hakkında Allah'ın emrini bekleyelim diyecekti. Ve Ebu Talib'in ailesi Hazreti Ali'ye diyecekler ki ya Ali sen de iste. Hazreti Ali diyeceklerdi ki onlardan sonra bana verirler mi? Onun gibi işte Hazreti Ebu Bekir gibi biri istemiş, bana verirler mi? Sen iste diye onu ikna etmeye çalışınca bir gün gelecek ve kapıyı vuracak. Ümmü Seleme annemiz kapıyı açacak, içeri gelecek. Utangacından, yani çok utanıyor. Tabi Müslüman haya sadece kadına değil erkeğe de yakışır. Hazreti Ali çok haya sahibiydi, utanıyordu. Gelip oturacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu tabi anlıyor. Diyor ki ya Ali, Fatma'yı istemeye mi geldin? Evet diyor.
Diyor ki işte mehir konuşuluyor. 400 gümüş üzere Hazreti Fatıma ona veriliyor. Hazreti Fatıma'ya da tabii önce soruluyor. Hazreti Fatıma da kabul edince ondan sonra ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescide gidecek. Mescide minbere çıkacak, Allah'a hamd edecek ve Allah'a hamd sena ettikten sonra kızımı Hazreti Ali'ye verdim diyecek. Hazreti Ali de Allah'a hamd edip o da Hazreti Fatma'yı alacaktı. Ve tabi Hazreti Ali'nin fazla bir şeyi yoktu. Yani bir kılıcı vardı, bir bineği vardı, bir de zırhı vardı. Zırhını satıp 400 miskal üzeri 480'e satıyor. 400'ünü tabi hibe işte Hazreti Fatma'ya veriyor. Hazreti Fatma 400'ünü tabi kabul etmiyor. Hepsini düğün masrafı için kullanalım diyor. İşte görüyor musunuz? Takvayı, ihlası. Onun durumunu bildiği için bunu kabul etmiyor tabi. Hazreti Ali de o diğerini de tabi düğün masrafları için harcıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir masrafı işte Hazreti Osman'dan alacaktı. Hazreti Ebu Bekir gelecek, yardım edecekti ve sahabenin hepsi yardım edeceklerdi ve bu düğün gerçekleşecekti. İşte Hazreti Fatma'nın çeyizi bir parça kadife yorgan, deriden yastık, 3 minder, bir koç postu, bir kilim, bir adet küçük el değirmeni, bir su bardağı, bir adet hurma yaprağından örülmüş sedir. Hazırlık tamamlandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurmayı ezdi, un, yoğurt ve tereyağıyla karıştırdı. Ve Sa'd bin Ubade'de bir koyun kesecekti. Sahabiler hepsi yardım edeceklerdi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya Ali git sahabeyi davet et diyecekti. Sahabe gelecek ve yaklaşık 700 kişi gelip yiyecekti. Hepsi doyacaktı. Bereket oluşacaktı. Hazreti Fatma süslenecekti. Deveye binecekti. Selmanul Farisi yularından tutacaktı. Tabi bu hicretin ikinci yılında vuku bulunuyor ve Hazreti Ali'nin evine getirilecekti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de gelecekti. Abdest alıp o sudan onların üzerine serpiştirecekti ve onları Allah'a emanet edip gidecekti.
Tabi Hazreti Fatma el değirmeninden arpa öğütüp ekmek yapardı. Yemek yapardı, temizlik yapardı. Değirmeni çevirmekten avucunun içi hep kabarmıştı. Bundan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hizmetçi istedi. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu masrafları işte hizmeti ashabı işte Sufa mektebindekiler daha çok ihtiyaç sahibi olduklarından dolayı onlara bıraktı ve dedi ki yatmadan önce her zaman 33 defa tekbir, 33 defa Allah'a hamd et, 33 defa da işte 33 defa Subhanallah, 33 defa hamd, 33 defa da tekbir getir ya Fatma dedi. Hazreti Fatma da tabi bunu kabul etti, geri evine gitti. Tabi onlar da beşerdi, onlar da insandı. Küçük kırgınlıklar oluşacaktı bir ailede olduğu gibi. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelecekti, kapıya vuracak ve bakacaktı ki Hazreti Ali yok. Hazreti Fatma diyecekti ki aramızda küçük bir kırgınlık oldu, dışarı çıktı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeye soracaktı. Git Hazreti Ali'nin nerededir bana söyle diye. Ve söylenirken o da gidecekti, mescitte onu görecekti. Yatıyordu. Yüzünde böyle toprak oluşmuştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabi ona Ebu Turab diyordu. İşte Ebu Turab buradan geliyor. Yani toprağın babası. Onu kaldırıyor. Ona nasihatler ediyor. Eve gidiyor. Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikisine de nasihat ediyor. Hem kızına hem Hazreti Ali'ye. Yani kızına gidip demiyor onu ez, işte kendini üstün tut diye demiyor. Hani bazen derler ya, kızım git işte bütün her şey senin elinde olsun. Bu yanlış. Hazreti Ali'ye de demiyor ya Ali işte her şey senin elinde, sen istediğini yap ya da ona kızması hiçbir şey gerçekleşmiyor. Sadece onlara nasihat ediyor. Ya Ali diyor, sen Fatma'nın hakkına riayet et, o benden bir parçadır. Onu üzersen beni üzmüş olursun. Kızına da diyecekti, onun yani dediğini yap, o sahabenin büyüklerindendir, ilmin kapısıdır, çok değerlidir. Yani ona da inşallah kusurda bulunma diye ikisine de nasihati tavsiye edecekti. Tabi bu takva üzere oluşmuş bir aile. Bir gün birisi geliyor, kapıya vuruyor. Onlar tabi oruçlu. Yiyecek istiyor. Önlerinde bir şey var, az bir şey var. O yemeği veriyor. Onlara bir şey kalmıyor. Suyla iftar ediyorlar. İkinci gün yine kapıya vuruyor. Yine bir şey yok. Onu da veriyor. Üçüncü gün yine bir şey yok. Yine onlara yemeğini veriyorlar.
Ve suyla iftar ediyorlar. İşte aileyi görüyor musunuz? Hepsi takva, ihlas. Yani kimse demiyor işte ona verme ya da işte ona verirsen bize ne kalacak değil. Allah'a tevekkül ediyorlar. Allah Azze ve Celle de onlara tabi yardım ediyor. Sefere giderken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en son Hazreti Fatma ile vedalaşır. Döndüğünde ilk olarak onunla görüşürdü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Cebrail Kur'an tabi her yıl bir kere geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle Kur'an okuyorlar. Karşılıklı mukabele. Tabi bu sefer iki defa gelince Hazreti Fatma çok zekiydi. Yani çok zihni böyle kavrayışı çok üstündü yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çok benzerdi. Çok takvalıydı. Çok ihlaslıydı. Yani sürekli namaz kılar ve ağlardı. Tabi bunu hemen anlıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının yakın olduğunu anlamıştı. Şimdi tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem artık vefat etmek üzere. Hazreti Fatma geliyor, onun kulağına bir şey diyor, çok ağlıyor. Sonra diğer kulağına bir şey deyince bu sefer gülüyor. Ve bir gün bunu anlatırken diyecekti ki, bana ilk olarak şunu dedi. Artık hastalığımın ağırlaştığını, vefat edeceğini bana bildirdi. Ben de çok ağladım, çok üzüldüm. Ve diğer seferde de bana işte ona ehli beytinden ilk kavuşanın ben olacağımı söyleyince çok sevindim diyor Hazreti Fatma. İşte Hazreti Fatma'yı görüyor musunuz? Ümmete örnek olması gerekir. Ümmet onu kendisine örnek alması gerekir. Takva ve ihlasta en yüksek derecelere varanlardan. 18 tane hadis rivayet etmiş ve bu hadisler de Kutub-i Sitte'de mevcuttur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Enes bin Malik rivayet ediyor. Lema thekule en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ceale yetegaşşahul kerb. Hastalığı çok ağırlaştı. Fatma radıyallahu anha diyor ki, babamın hastalığı ne kadar ağırdır diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Leyse ala ebike kerbun ba'del yevm. Bugünden sonra senin babana hiçbir yani sıkıntı yoktur, hiçbir keder yoktur, hiçbir dert yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Felemma mate, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince galet, Hazreti Fatma diyor, ya ebata, ey babacığım, Rabbinin davetine icabet ettin. Ey babacığım, Firdevs cenneti mekanın olsun diyor. Ya ebatahu diyor, ey babacığım, Cibril'e varasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem defnedilince geliyor. İşte diyor ki gönlünüz nasıl buna, nasıl dayandı ki siz nasıl babamın üzerine toprak attınız diyor. Tabi Hazreti Fatma onu çok seviyordu. Aşırı seviyordu. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber oluşuna aşıktı adeta. Yani çok seviyordu. Onun gibi olmaya çalışıyordu. Onun gibi ibadet etmeye çalışıyordu. Onun gibi zikretmeye çalışıyordu. Yani fakirlik içerisindeyken elleri böyle hep kabarmıştı ama o hiçbir şekilde yani Allah'a isyan etmedi. Hiçbir şekilde geri durmadı. Her zaman İslam için çabaladı. Hazreti Ali'yi her zaman ibadet hususunda da yardımcısı oldu. İşte Hazreti Fatma budur. Ramazan'ın 3. günü vefat etti. 22 Kasım 632 yılında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından 5,5 sene, 5,5 ay sonra vefat etti. Kabri Cennetül Baki'de defnedildi. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor Ahzab suresinde: Ey ehli beyt, Allah sizden her çeşit pisliği gidermeyi ve sizi tertemiz yapmayı dilemektedir buyuruyor. İşte Hazreti Fatma bundan sonra yüzü hiç gülmemiştir. İşte Hazreti Fatma, işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine ittiba eden kişi ve bize takvasını, ihlasını, Allah'a bağlılığını, temizliğini bize miras bıraktı. Ümmetin hanımlarına da, ümmetin erkeklerine de miras bıraktı ve onun soyundan gelenler Seyyid ve Şerif diye anılacaktı. Oradan Seyyid Abdülkadir Geylaniler, oradan Şeyh Es-Seyyid Hacı Hayderi Kerseler, büyük zatlar onun soyundan gelecekti ve ümmeti irşad edeceklerdi. Allah hepsinden razı olsun, makamlarını daha âli etsin. Bizleri de inşallah onların hayatlarından örnek almalarını, bütün hayatının her kesintisi, her bir yeri, her bir dönemi bizim için bir örnektir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun inşallah.